Üçüncü Dünya Ülkeleri Karanlığa mı itiliyor? Verilerin silinmesi sadece bir Amerikan sorunu değil. ABD hükümeti düşük ve orta gelirli ülkelerde resmi istatistiklerin üretilmesini uzun süredir destekliyordu. Örneğin Demografik ve Sağlık Araştırmaları DHS programı 40 yılı aşkın bir süredir 90'dan fazla ülkede çocuk sağlığı ve beslenme gibi temel göstergeler hakkında anket verilerinin üretilmesine yardımcı oluyordu. Bu veriler Pakistan'daki hamile kadınlara yönelik bir destek programından tutun da Uganda'daki aile içi şiddet mağdurlarına desteklerine kadar sayısız değerli girişimin geliştirilmesine rehberlik etti. Hatta 17 Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefinden 10'u ilerlemeyi izlemek için DHS verilerine güvenirdi. Fakat ABD Başkanı Donald Trump yönetimi şimdi de DHS programını süresiz olarak askıya aldı ve onu yürüten ABD Uluslararası Kalkınma Ajansı'nı feshetti. Ancak bu sadece birkaç grafik değil, gelecek nesillerin yaşam koşulları demek aynı zamanda. Eğer veri yoksa gelişme de yok, politika da yok, çözüm de yok. Yani bir anlamda istatistik yoksa insan da yok.